Arkadaşlar, abinin tipine çok. Oyun.
Ulan.
Abimle oynuyoruz.
Şşt. Oğlum benim hani e, benim kostümüm değil ki bu.
Vurma ha. Arkadaşlar hemen kazalım.
Lan bekle bekle. Baltayla kazayım.
Hemen kazıyordum. Al, o da senin yüzünden düştü.
Bak şimdi ben tahta yapacağım.
Ee, bir şey diyeceğim. Biz nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz? Bir tane şey düştü.
Nereye gideceğiz?
Şeyi koydum.
Aldın değil mi? Koy.
Bir tane odun bende.
Ver bana.
Hemen. Aldın aldın.
Ana.
Abi yanlışlıkla bak ne yaptım.
Ana.
Elma moduna geçtim lan. Nasıl gözüküyorum acaba?
Yok yani ben bir stek blok koyayım.
Abi ben de hala Survivor.
Oğlum ben kişisel kullanım için yapıyorum.
Sen ne var? Nasıl gözüküyorum? Dur abimden bacım. Niye aşağı iniyorsun? doksan ikiye çıkman lazım işte. Dur, eksi doksan iki. Yanlış her alt. Aa, orası.
Ben, ben bir iki stek blok koyacağım.
Ben nasıl gözüküyorum? Dur arkadaşlar bakacağım. Nasıl gözüküyorum?
İki stek odun.
Oradan vurabiliyor muyum sana?
İki stek toprak.
Abi bir de sana vuramıyorum. He sen game mode. Niye alıyorsun o şeyleri?
Ya şimdi şöyle bir iki tane şalkır. Değil mi?
Aa, ama hile olmuş oldu.
Yok yok. Sorun olmaz inşallah. Hadi blok blok.
Aa, arkadaşlar hile hile. Game mode'dan çık lan.
Bekle. Odun aldım mı çıkacağım.
Game mode'dan çık. Şu götünü şaplaklar. Zort. Zort. Orada yakalayın arkadaşlar.
Game mode'dan çıktı. Arkadaşlar orada.
Emre.
Hak ettin.
<laughs>
Game mode'a girmek yok. Abisini bir gebertecek. Allah. Bari oyunda gebertecek.
Kaşıyoruz oldu.
Sen hak ettin ama. Ah, ah. Ah. Birisi demiş ki niye ellerin Godzilla gibi? Pardon. Ah, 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 <laughs> ah, ah vurma. Ah vurma abi. Ah. Arkadaşlar birisi demiş ki niye ellerin Godzilla gibi?
Emre. Bir daha bana vur.
Cevat.
Seni atarım buradan.
<laughs> Ya Allah. Geldi yine.
Bekle, sana ceza.
Ölüyorum. Canım bir abi. Canım bir.
Şşş, biraz sessiz, çocuk uyuyor.
Abi ölüyorum valla.
Bu yatıyor orada. Hı.
Al sana canım yarım saat. Küstüm sana.
Uslu durmadın.
Ben eşya... Ben...
Hı.
Abi.
Bekle. Bir dakika işim var.
Abi Allah ne yapacağım ki?
Bekle, iki de şalkır. Geliyorum geliyorum. Bekle. Yaratıcı. Bir daha yaparsan döverim.
Ben bir tane.
Sağ ve sola Emre senin ikimizin sırt çantasını koydum. Bir daha aman yapma.
Aman aman. Ay abimin ne tür şerefsizlik yaptığını görüyorsunuz.
Emre.
Ama doğru diyorum.
Bak video, videodasın diye bir şey yapmıyor. Döverim yoksa.
Gördüm arkadaşlar adayı. Ama bu hile sayıldı o zaman. Bu ne lan?
Hı.
He, biz bloklarla buralara geleceğiz.
Hadi gel.
Oha! Şu sandığa bakayım. Bakacağım sana. Hile sevmemiştir. Bizim adayı gördüm.
Ana.
Ver!
Ya.
Allah senin cezanı vermesin.
<laughs> İntikam. Sıcak gelen bir mercimektir.
Abla ölüyorum.
Ulan.
Allah'tan düşmedim.
Allah'a şükür eğilme modundayım.
Ben üstüne çıkıyorum. Sen Survivor'dasın.
Emre.
Hmm. Abi ben seni gözetleyeceğim. S- sen bakalım ne yapacaksın, tamam mı? Ben seni
Ben şu an Emre alanı büyütüyorum. Gel bakalım gel.
ben seni gözetmeyeni mi?
Emre. Gel.
Tamam.
Arılardan hayatta kalma.
Oh my god.
Bak o şalkır senin, diğeri benim.
Şunu al envanteri. Düşman. İşte öyle var.
Tamam mı?
Abi. Şu yüzlere doğru git. Yüz konumuna falan git. Orada çünkü bir ada var.
Biliyorum. Bekle bekle.
Nether'a doğru gidelim.
Bekle san çantamı alayım okul. Sen de mi?
Atıyorum hemen. Tamam. Bana toprak ver. Bana toprak ver.
Bekle bekle.
Bak vurma lütfen. Yanlışlıkla vurdum. Vallahi yemin ederim yanlışlıkla vurdum.
Allah şükür kurtar.
Ölmedi.
Evet.
O da bir de vuruyor. <laughs> Bu arada vurma. Ah! Ah!
Terbiyesiz.
Ah!
Eşeğin sıpası.
Ah! <laughs> Vallahi yanlışlıkla vurdum. Sen adamda büyük ondan düşüyorsun.
Büyük de büyüttüm.
Niye sakine almadın?
Sandığımı aldım Allah aşkına.
Sakin alsaydın ya açlıktan öleceğiz.
Şimdi alayım da ölsün hemen.
Düştüm. Evet, evet. Vallahi benim bir suçum yok. Dur. Vurma.
Zor zorlu. Huzurlu.
Abi. Abi vallahi bir de vur. Envanter koruyu açsana.
Ana doğru diyorsun.
Zor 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 zor. Zor. T. T t t. Abi kafanı kırmak istiyorsan benim gibi yap.
Ben şu an
Pardon. Sen de bana bir kez vurdun lan. Sen bana iki kez vurdun.
bir kez daha eşeğin sıpası.
Allah sana vururum düşersin.
Emre.
Ben şu an
Sen şuradan biraz uzaklaş. Oğlum uzaklaş dedim. Ha, e sen oldu.
Ne yapıyorsunuz?
Minecraft diyorsunuz beraber.
Minecraft oynuyoruz. Skyblock.
Bana da toprak ver.
Ya ya dikkat et.
Bana da toprak ver.
Ya dayı.
Sen oynamayı bilmiyorsun bak.
Bana da toprak ver.
Ya dayı.
Yok. Bana da toprak ver.
Ne vuruyorsun Emre bana?
De bana da ver. <laughs>
Kaldın mı içeride? Ey şey.
Sen kal.
<laughs> Kırılır.
Toprak ver bana. Bana toprak ver.
Emre kurtar beni, kurtar. Dayı etrafımı dört duvar içinde.
Rüzgar nerede?
Anne sen gittin mi?
Gitti patates aldı. Patates adam. Emre adam.
Ne vuruyorsun?
Patates adam. Emre madam.
<laughs>
Lav lazım lan bize.
Bana biraz toprak ver.
Bekle ilk bir alanı büyütelim.
<laughs> Pardon. Aa, pardon.
Eşya sıpası.
<laughs> Pardon.
Ben burada ölebilirdim.
Adam bir de vuruyor.
<laughs>
Envanter koruyu açmadım mı?
Açılmıyor.
Nasıl? Huzurlu.
Bekle bekle, çit takacağız.
Hileler açmadın mı?
Açmamışım. Bekle.
Hileleri aç. Ana abim bana vurdu.
Emre çit takacağız, çit çit.
Nasıl taktı?
Bağırmayın bak, çok ses çıkıyor sizden.
Abi. Yüz, yüze doğru gitmemiz lazım. Yüz. Sen bana toprak ver.
Yok yok bekle.
O zaman ben yaparım. Abi tabii ki de salak değilim. Salak değil. Ben gideceğim abi, arkamdan gelen gelsin.
Emre ben şu an blokları dizdim, gelsene.
Oraya gitmiyoruz ki.
Yüze gidiyorum ben.
Yüz o tarafta mı?
Evet.
He. Benim odun vardı da biraz. Orada ada var. Arkanda ada var. Biraz uzakta.
Ya ben blok koyuyorum.
Sen ilerle, ben sana söyleyeceğim. Dur iki dakika. Dur desin. İyice düşürme. Al. Neyse abi hadi ilerle.
Toprağın yet yetmezse ben veririm tahta falan. İki stack sekiz tane var. Ben koyayım mı istiyorsan?
Vurma sadece yeter.
Sen de bunu. Ben koyayım istiyorsan.
Hayır.
Ben hızlı koyuyorum. Son. Lan oyunu mu bitireceğiz biz? Ama Ender gözü yazdım o zaman.
Neden?
Bak.
End portalı var.
O sandığı ben alayım lütfen.
Bekle. Sonra Emre o en Nether portalının olduğu yere gideceğiz.
Tamam, oyunu zaten bitirmiş olmayacak mıyız?
E oradan da taş yapacağız.
Arkadaşlar abim de bizim max konuştuğumuz şey bunlar. Ne yapacağız? Kılıcımız yok. O zaman end portalında o zaman end portalında bir sonraki bölümde gidelim.
Odun yapacağız. Hayır.
Herkesin yaptığı gibi bir sonraki bölümde gidelim.
Doğru. Odun harcayacağız galiba.
Senin az mı kaldı? Siz on bir falan kaldı. Ver ben yapayım. Bitti mi?
Kaç blok? beş blok kaldı benim.
Aa, ben yapayım. Bitti mi?
Evet. Bekle, odunlar odun.
Bende var.
Ha tamam. Hadi koy.
Sandığı ben açayım. Love. End gözü iki tane. E, iki tane. E Abi!
Pardon pardon.
Birisi ben alacağım. Dur. Birisini sandığa koy.
Lava hazırladın değil mi?
Hı hı. Bir tanesini sandığa koy. Elmayı.
Al sokarsın.
Ve alayım.
Bekle, daha çit takacağız.
Al şu sandığı. Ben alırım.
Şimdi hemen çit takalım mı?
Bizim mekana koşalım.
Şimdi hemen çit yapalım bence.
Su basa basa. Geldik arkadaşlar.
Şimdi Emre sana bir şey var. <laughs> Nasıl diyeceğim? Gel yavrum. Gel oğlum gel.
O ne lan?
Gel oğlum.
Ananı ana. Abi öyle. Ölüyorum. Benim atmaya çalışıyor.
Gel kucu kucu.
<laughs> Ben köpek miyim?
Gel kucu kucu.
Atarım seni ha.
Sen benim köpeğimsin.
Atarım seni bak, bir vursam uçuyorsun.
Bak bunu sen yemezsen ben yerim. Nam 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 nam.
Zaten sen ye.
Gel küçük küçük sana o yüzden mamanı vereceğim.
Şimdi çakarım ölürsün ha.
Ölüyoruz bu.
Anladın eşek sıpası. Bir ortadan şu ama düşüyorsun.
E ben o zaman
Bir bir daha vurma bana.
bu bölüm burada kadar.
Bu bölüm buraya kadar mı? Nazikçe bir anam.
Nazikçe.
Abi Allah senin cezanı vermesin. Bu aman iyi.
Çıktı mı?
Abi küstüm ya.
Çık çık.
Orospu. Neyse arkadaşlar part ikide oraya gitmeye çalışacağız. Bay bay.